1518 yılında Strasbourg'un tarihi sokaklarında sıradan bir salgınla değil, oldukça şaşırtıcı bir olayla karşı karşıya kalındı. İnsanlar sıradışı bir virüs salgınına yakalanmış gibi görünüyorlardı. Ancak bu virüs, ölümcül bir hastalık değil, dans etme virüsüydü. Şehir, yüzlerce hatta belki binlerce insanın tutkulu bir şekilde dans ettiği bir kaosa sürüklenmişti. Her şey sıcak bir 14 Temmuz günü, Frau Troffea isimli bir kadının evinden çıkarak sokaklarda dans etmesiyle başlamıştı. Yere yığılana kadar dansa devam eden bu kadın en sonunda bayıldı. Ayıldığında ise sanki bir trans halindeymiş gibi dans etmeye devam etti. Onu izleyen insanlar da bir süre sonra kendisine eşlik etmeye başlamıştı. İnsanların kolları sürekli sallanıyor, vücutları yerinde durmuyor ve kıyafetleri terden sırılsıklam oluyordu. İşin ilginç yanı ise ortada ne bir melodi ne de çalan bir müzik vardı. Başlangıçta yemeği içmeyi bırakan insanların sayısı oldukça azdı. Yorgunluk ve acı bu kişilerin yüzlerine yansımıştı ancak buna rağmen dans etmeyi sürdürmekte kararlılardı. Ancak yönetici otoriteler olaya müdahale etmeye karar verdiklerinde işlerin kontrolden çıkmasına çoktan izin verilmişti. Çünkü dans edenler artık bir avuç insan değil, tam anlamıyla yüzlerce kişiydi. Dans edenlerin sayısı kısa bir süre içinde binleri bulmuştu ve onları izlemek için toplanan kalabalık, dans eden insanların artık kalp krizinden ölmeye başladığına şahit oluyordu. İnsanlar artık dans etmeyi bırakmadığı, yemek yemediği, su içmediği ve uyumadığı için ölmeye başlamıştı. Bu garip dans olayı, günah işledikleri düşünülen bireylerin bu tuhaf ritüelle günah çıkarma amacı taşıdığına dair bir inançla bütünleşti. Dini liderler, dans eden insanların adeta bir arınma sürecinin içinde olduklarına inanmaya başladılar. Devlet yöneticileri, dini liderlerin tavsiyelerini dikkate alarak şaşırtıcı bir karara vardılar. Daha fazla dans emri verildi. Strasbourg'da bulunan açık hava pazarı boşaltıldı. Lonca salonları devletin kontrolüne geçti ve at fuarı yakınına bir sahne kuruldu. Yöneticiler deli gibi dans eden insanları, günahlarını temizleyerek kurtulacaklarına inanarak bu özel yerlere yönlendirdiler. Kavalcılar ve davulcular kiralanarak atmosfer daha da coşkulu hale getirildi. Sıcak yaz günlerinde insanlar bu özel mekanlarda dans etmeye devam ettiler. Devletin aldığı bu karar, adeta şehrin ritmini değiştirmiş ve tuhaf dansın sadece bir olay değil, aynı zamanda resmi bir etkinlik haline gelmesine neden olmuştu. Ancak bu çaba sonuç vermedi ve insanlar, bayılana kadar hatta ölüme varana kadar dans etmeye devam ettiler. Otoriteler, yaptıkları hatayı anlayarak halk arasında müzik ve dansı yasakladılar. Dans etmekten bitap düşmüş insanlar, merkezin yakınlarındaki Saverne kasabasının yukarısındaki tepelerde bulunan küflü bir mağarada yer alan Saint Vitus'a adanmış bir tapınağa götürüldü. Birkaç hafta sonra bu dans çılgınlığı azalıp sona ermişti.
Ancak bu trajik olayın sonucunda 400'den fazla insan hayatını kaybetmişti. Günümüzde bu dans vebası olayının en doğru açıklamasının ardında yatan sebep, kitlesel histeri olarak adlandırılan bir psikolojik hastalık olduğuna inanılıyor. Salgın histeri veya kitlesel histeri, genellikle büyük insan gruplarında veya kurumlarda endişe koşulları altında meydana gelen algı ve duyumlardaki bozuklukları ifade eder. Bu tür olaylara örnek olarak, okullarda sıkça rastlanan toplu bayılma durumları veya bir kişinin hasta olduğu ortaya çıktıktan sonra herkesin kendini hasta hissetmesi verilebilir. Strasbourg'daki insanlar neden endişeli hissediyordu diye sorarsanız, 1517 yılı bu kent için oldukça zorlu geçmişti. Sosyal ve dini çatışmalar, korkunç yeni hastalıklar, başarısız hasatlar ve buğday fiyatlarının yükselmesi yaygın bir sefaletin ortaya çıkmasına neden oldu. Yaz aylarında yetimhaneler, hastaneler ve barınaklar çaresiz insanlarla dolup taşıyordu. Bu koşullar, şehir sakinlerinin Tanrı'nın onlara kızgın olduğunu düşünmeleri ve Saint Vitus'un sokaklarda dolaştığını hayal etmeleri için ideal bir zemin sunuyordu. Şehir, adeta bir çaresizlik atmosferi içinde sarsılıyordu ve bu ortam, insanların içsel korkularının, endişelerinin ve belirsizliklerinin bir yansıması olarak dans vebası olarak ortaya çıkmıştı. Toplumsal histeri örnekleri geçmiş yıllarda da yaşandı. Örneğin, 1020'li yıllarda Almanya'nın Bernburg şehrinde bir grup çiftçi nedensizce çılgınca dans etmeye başlamış ve şehir meydanındaki bir kilisede yapılan Noel duasını bölmüştü. Dönemin ruhuna uygun olarak olay şeytanın işi olarak değerlendirilmişti. Ancak büyük çaplı olmadığı için unutulmuştu. 1237 yılında yine Almanya'da yaşanan olayda bir grup çocuk neredeyse bilinçsizce dans ederek Erfurt şehrinden komşu kasaba Arnstadt'a yürümüştü. 1278 yılında Maas Nehri üzerinde yaşanan olayda ise 200 kadar insan ortada müzik veya etkinlik olmamasına rağmen nedensizce dans etmeye başlamıştı. Topluluk bir köprünün üzerine çıkarak danslarına devam etmiş ve sonunda köprünün çökmesine sebep olmuştu. Dansın neden başladığı yine bulunamamış, insanlar iyileştikten sonra neden böyle davrandıklarını açıklayamamışlardı. Neyse ki 1518 dans salgını Avrupa'da türünün son örneğiydi ve bu türden bir olay bir daha yaşanmadı. Dans salgınları tarihimizin ilginç ve gizemli kesitlerinden biridir. Bu olaylar, insanların kolektif bilincini etkileyen ve anlamlandırmakta zorlandığımız toplumsal dinamikleri yansıtan birer anıdır. İnsanlığın yaşadığı bu benzersiz toplumsal histeri örnekleri, geçmişteki karşılaşmalarımızın izlerini bize hatırlatırken, aynı zamanda bilinmezliklerle dolu birer gizem olarak tarihimizdeki yerlerini koruyor. Eğer değilseniz abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. İlginizi çekecek birçok konu yolda.